Bir futbol topu genelde deriden, kauçuktan ve dikişlerden oluşur. Özel değildir. Dünyanın her ülkesinde milyonlarca top vardır. Fakat sahadayken ondan daha önemlisi yoktur. Sahadaki her oyuncu onun tam olarak nerede olduğunu bilmek ister. Tribünlerdeki herkes heyecanla bağırır, hayatlarını geride bırakır. Hepsi bu top yüzünden. Bir oyuncu topu aldığında odağı çok yoğun olur. Onun için o anda başka hiçbir şey ve hiç kimse daha önemli değildir. Ne kadar enerji harcadığı umrunda olmaz ya da sonrasında canının ne kadar yanacağı. Hatta topu korumak için kendi vücudunu bile siper eder. Yapmaya değer tek bir şey vardır. Topu ait olduğu yere ulaştırmak. Seni şaşırtabilecek şey şudur. İsa da seni bu şekilde görür. İsa hakkındaki her şeyi bilir ve yine de seni kabul eder. Ayrıca seni korumak ve seninle ilgilenmek ister. Hatta İsa kendi yaşamını tek bir yegane amaç için vermiştir. Ait olduğun yere ulaşman için. Evine, onunla birlikte ait olduğun yere. Bir maç sona erdiğinde herkes stadyumdan ayrılır. Fakat İsa hala seni bekliyor. İsa seni seviyor. Seçim senin. Onun seni evine götürmesine izin ver.